It starts with
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz? Keyfiniz yerindedir inşallah. Uzun zamandır sesli video atmıyordum. Hatta e, bir ara YouTube'u da salmıştım. Salmayı düşünüyordum ama e, çevremdeki insanlar biraz daha dene, biraz daha çabala dediler. O yüzden şu an saati doldurmaya çalışıyorum. E, neyse arkadaşlar, zaten sizi e, telefon hakkında bilgilendirmek istedim. Bundan e, beş altı ay önce de size söylemiştim, telefon hakkında almayın. İşte kasma oluyor, donma oluyor, e, jiroskop gecikmesi var, ateş tuş-, tuşu basmıyor. Size bunları defalarca söylememe rağmen e, bazı arkadaşlar işte yorumlarda sen, sen telefonu kötülüyorsun, işte telefon çok iyi, süper bir telefon gibisinden şeyler yazmıştı. Aslında yani benim bunda herhangi bir gelirim yok, para almıyorum ya da ben bunun bir reklamını yapmıyorum, bundan bir karşılık almıyorum. Neden ben bunu karşılıksız yani yaptığım bir şeyi, e, size kötüleyeyim ki? Ya da neden telefon iyiyse ben size kötü diyeyim? Benim cebime bir şey girmeyecek veya cebimden herhangi bir şey çıkmayacak. Ben size bunu söylemiştim. Ee, şimdi tekrardan söylüyorum. Sakın almayın arkadaşlar bu telefonu. Yani Poco Pro da bu arada, Poco X üç Pro da aynı şey. Ee, çok kötü. O da, onda da çevremde kullananlar var şu an. İlk zamanlar, ilk bir ayda iyiydi. Şu an, e, onlar da çok şikayetçi. Onlarda da kasma, donma, aniden oyundan atma, ateş etme tuşunun takılması, jiroskop gecikmesi. Yani bizde şu anki Poco X üçte olan bütün sorunlar X üç Pro'da da var. Onu ben size söyleyeyim. Sakın almayın arkadaşlar. Poco'dan uzak durun açıkçası. Yani tam olarak öyle söyleyeyim size. Poco'dan uzak durun. Alabiliyorsanız Android alın. Ee, ama şöyle bir şey var. Ekran kaydı almazsanız yine bir, bir süre sizi götürebilir Poco. Onu da söyleyeyim. Şu an memnun olan var mı bilmiyorum. Benim çevremde ben memnun olan hiç kimseyi görmedim. Yani kullananlar var. Kime soruyorsam abi çok kötü. Abi işte ilk zamanlar oynanıyordu, şu an oynanmıyor gibisinden şeyler söylüyorlar. Ee, tavsiyem size almayın, pişman olursunuz. Gerçekten pişman olursunuz. Ee, bilmiyorum, siz bilirsiniz yine. Bu arada e, telefonun şeyini de söyleyeyim. Telefona altmış F P S gelecek galiba, çünkü altmış F P S gösteriyor. Bakın şimdi yukarıda da gösterecek.
E, sabit altmış veriyor. Şu an oyun içinde de altmış veriyor ancak fight esnasında falan yine otuzlara falan düşüyor. E, gördüğünüz altmış veriyor şu an. E, bunu da söyleyeyim, altmış veriyor ancak e, eminim hiçbir şekilde zevk almayacaksınız. İsterse doksan F P S versin, bu saatten sonra Poco benim için kesinlikle bitmiştir. Yani durumum olmadığı için değiştiremiyorum. Ekran kaydı da alamıyorum. Çünkü ekran kaydı aldığım zaman telefon aşırı derecede ısınıyor, kasıyor. Bir zevk alamıyorum ya da video çekemiyorum doğru düzgün. Çektiğim kadarıyla atmaya çalışıyorum size. Ee, hani tek amacım şu an saat doldurmak. Saat doldurduktan sonra merak ediyorum. Hani kazanacağım parayı merak ediyorum. O yüzden yapıyorum bunu. Para için yapıyorum yani açıkçası, öyle söyleyeyim. Keyfiyetten bir şey değil. Ya da işte ben YouTuber olayım bilmem ne olayım, böyle bir hayalim yok. Sadece tek derdim şu mecradan para kazanmak, ekmeğini yemek. Ama bu telefonla olmadı. Çünkü ben bunu bayağı bir hevesle almıştım. Ee, çok övmüşlerdi çünkü. Keşke dinlemeseydik. Bunu aldığıma bir pişmanım arkadaşlar. Sakın almayın Poco'yu. Ee, yani yani şu an size telefon hakkında gösterecek bir şey de yok. Çünkü o kadar şey yaptım, denedim, ettim, e, videolarını paylaştım, düzeliyor. Bir bakıyorum bir hafta sonra, iki hafta sonra tekrardan bozuluyor. Hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Hani config yaptım, çevrem config yaptın o yüzden böyle oluyor dedi. Tamamen telefonu sıfırladım. E, configleri sildim, her şeyi sildim, yine yok. Yani hadi diyelim ben config yaptım. Herkes mi config yaptı? Çünkü herkes şikayetçi bu telefondan. E, almayın arkadaşlar. Ben size söylüyorum. Varsa imkanınız üç buçuk dört milyara Mi on T var. Gidin onu alın. Şu an araştırmama göre yine en iyisi o. Gerçekten o. Pro'yu da almayın. Poco'dan uzak durun. Size şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi e, herhalde altmış F P S özelliği getirilecek, destekleyecek. E, yukarıda görüyorsunuz altmış F P S veriyor. Oyun içinde de bu e, altmış veriyor ancak e, düşüyor fight esnasında. Yani bir anlamı kalmıyor açıkçası. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Uyarılarımı bence dikkate alın. Çünkü yaşayan bilir. Ee, ve öyle bir ülkede yaşıyoruz ki şu an hiç kimsenin ikinci bir telefonu alacak bir gücü yok. Gerçekten yok. Telefonlar ateş pahası olmuş durumda. Ee, Yani tek bir hakkınız varsa bunu güzel bir şekilde değerlendirin. üç beş fazla verin arkadaşlar. Güzel bir şey alın, ömürlük olsun. Hani bu telefonu ben P U B G'de kullanmasam, gidip de normal bir hayatta oyun oynamayan bir insan olarak ben bunu kullansam gerçekten güzel bir telefon. Ama oyun için çok yetersiz. Gerçekten yetersiz. Özellikle de P U B G için yani vaat ettikleriyle an-, alakası yok uzaktan yakından. Yani bekliyoruz doksan, hadi doksanı geçtim. altmış F P S bekliyoruz vermesini. Yok. kırk beş veriyor. Fight esnasında otuzlara yirmilere kadar düşüyor. Yani ben tavsiye etmiyorum. Aldığıma da bin pişmanım. Bence siz de almayın. Uzak durun arkadaşlar. Ee, pişmanlığını yaşamayın. Paranız da boşa gitmesin. Ee, gidin güzel üç beş fazla verin. Güzel bir telefon alın. Ben tamamen sizi düşünüyorum. Benim bundan bir çıkarım yok. Yine gelip de altına boş boş yorum kimse yapmasın. Gerçekten bir çıkarım yok. Ben bundan reklam ücreti falan bir şey almıyorum. Ya da kötülüyorum diye kimse bana para vermiyor. Ben size tavsiyemdir. Almayın, gidin birkaç kuruş fazla verin. Güzel bir telefon alın. Önereceğim telefonda şimdilik araştırdığım kadarıyla Mi on T. Alam-, alabiliyorsanız da, e, iPhone alın. iPhone'ların, e, yedisi bile, iPhone yedi sekiz bile şu an yani bu telefonlara bin basar. Benim çevremde beş S'ten oynayan var. Onlar bile neredeyse bu telefondan iyi. Akıcılık makıcılık açısından. Siz bilirsiniz artık. Ben sizi uyarmak istedim telefon hakkında. Teşekkür ediyorum tekrardan dinlediğiniz için. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.